Canım oğlum. Annen seni kurtarmak için her şeyi yapacak. Sakın korkma.
Ben de sizi bekliyordum. Sizin gibi hep önce hayır derler. Kovarlar yanlarından. Sonra koşa koşa geri gelirler yardım istemek için.
Ben yardım talebinizi kabul ediyorum.
Hı.
Ne yapmam gerekiyor?
Beni izleyin. Binin. Korkmayın, binin. Tabii eğer hala çocuğunuzun yaşamasını istiyorsanız.
Nereye gidiyoruz? Ben arabamla takip etseydim sizi.
Oyun oynamıyoruz. Bu kapıyı kapatırsam bir daha beni göremezsiniz. Hanımefendi, ben sizin son şansınızım.